Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ayın kaçı, tarihte söyleyeyim size. 26 Temmuz'dayız. Salı günü. Slovenya'dayız. Buraya bu arkamda gördüğünüz güzel Hanse'yi Türkiye'ye getirmek için geldik. Bu tekneler Almanya'da üretiliyor ve tırlarla bu Slovenya'ya getiriliyor. Hem konuşalım, bir yandan da şöyle yavaş yavaş marinayı da göstereyim size. Slovenya'ya gelen tırlarla gelen tekneler de buradan sahiplerine veya transferi gerçekleştirecek kaptanlarına teslim ediliyor.
Biz de Cuma günü öğleden sonra akşam İstanbul'dan uçağa bindik. Türk Hava Yolları'nın uçağıyla Ljubljana'ya geldik. Bu Slovenya'nın başkenti. Oradan bir tane araba kiraladık. Yaklaşık bir saatlik bir araba yolculuğundan sonra bu Portoroz denilen marinaya geldik, limana geldik. Burası küçük bir kasaba ama dediğim gibi bu teslimatlar sadece Hanse değil, diğer Alman markaları da teslimatlarının bir kısmını buradan yapıyorlar. Akdeniz'e teslim edilecek tekneler buradan Akdeniz'e çıkıyor. Dolayısıyla burada bir yoğun tempoda çalışıyorlar. Biz burada hafta sonu olmasına rağmen Cuma geç saatte geldik, tekneye vardık. Saat 10-11 gibi gece, Cuma gecesi tekneye ulaştık, yerleştik. İşte cumartesi sabahı kalktık, etrafa baktık dedik. Cumartesi sabahından bugüne kadar 3 günde hafta sonu olmasına rağmen nereden baksanız bir 5-6 tane teknenin tırdan indirilişine ve salmasının direğinin takılmasına şahit olduk. Hafta içi bir miktar daha yoğun olacağını tahmin ediyorum. İşte bizim tekneye dönersek, tekne gayet güzel. Hem boy olarak, büyüklük olarak hem de zaten Hanse bildiğimiz bir marka, güvenilir bir marka. Her çıkardığı yeni modelle de bazı firmaların yaptığı gibi geriye dönmüyor. Adım adım teknolojisini de, teknenin dizaynını da, her yönden iç tasarımını da geliştiren bir firma. Dolayısıyla ben bu son 2022 model tekneyi gayet başarılı buldum. Tabii burada konuştuğumuz neyi ne kadara aldığımız, neye ne kadar ödediğimiz her zaman olduğu gibi. Yani bu fiyatlara alınabilecek çok güzel teknelerin bence listenin başlarında yer alması gereken bir marka model. Zaten seyrimize çıkacağız bugün, planlıyoruz işte buradan ayrılmayı artık. Tekne sahipleri Ömer Bey ve Aynur Hanım'la da yol boyunca diğer videolarda tanışacaksınız. Onlarla da tanışırsınız. Sohbetimize eşlik edersiniz. Şimdi tekneyi teslim aldığımızda tabii her sıfır teknede, daha önce de konuştuk bunları, teknenin ufak tefek eksikleri mutlaka olacak. Hele böyle yoğun bir dönemde firmanın da yetişemediği durumlar olabiliyor, teknik aksaklıklara. Dolayısıyla burada Eksiklerimizi bildiriyoruz. Burada firmanın bir yetkilisi var. Teknik anlamda da genel anlamda da, yani evrak işlerinde vesairede de bize yardımcı olan. O da sağ olsun gayet yardımcı oluyor. Teknik anlamda veya ekipman anlamında eksik gördüklerimizi bildiriyoruz. Hem tekneye alındığı firmaya, Türkiye'deki firmaya, hem de buradaki firma yetkilisine diyeyim, bildiriyoruz. Onlar da ellerinden geldiğince gidermeye çalışıyorlar. Giderilemeyen bazı konular olursa da Türkiye'ye döndüğünüzde burada organize olup kolaylıkla gidereceğiz şeklinde notlar alınıyor. Şimdiye kadar gayet iyi gidiyoruz. Büyük bir sorun yaşamadık 3 gündür. İşte tekneye alışmaya çalışıyoruz. Yeni bir tekne olduğu için Ömer Bey ve Aynur Hanım tekneyi tanımaya çalışıyorlar. Ben de elimden geldiğince kendilerine yardımcı oluyorum. Aslında dün ayrılacaktık. Şimdi bir tane buzdolabı, normal teknenin buzdolabı var. Opsiyon olarak da başka buzdolabı seçenekleri de var. Şimdi bu tekneler yaz sezonu ağırlıklı kullanıldığı için Aynur Hanım haklı olarak opsiyon olarak iki tane daha buzdolabı istemiş. Bir tanesi kokpitte, bu hemen masanın ortasındaki içecek dolabı diyelim. O sorun çıkardı. İlk geldiğimiz akşam bir denedik. Çalışır gibi yaptı. Yani 1-2 saat. Ondan sonra çalışmaya devam etmesine rağmen soğutmadı. Herhalde gaz kaçağıyla ilgili, gazla ilgili bir sorunu var. İşte dün bir servisten birisi geldi. Gaz kaçağını giderdim dedi. Tekrar doldurdum dedi. Biraz gene bir saat falan çalışır gibi yaptı. Gene gitti. İşte dün biraz saat geç olduğu için artık bu sabaha kaldı. Şimdi sabah 7.30-8 şu an bu videoyu çektim. Ve o teknik servis elemanını bekliyoruz. 8 gibi geleceğini söylediler. İşte eğer giderebilirsek arızayı burada gidermek istiyoruz. Çünkü uzun bir seyir planlıyoruz. Biraz gezelim dolaşalım istiyoruz. Yani bir 6 hafta civarında bir seyrimiz olacak Türkiye'ye varana kadar. O esnada da Ağustos sıcağında Akdeniz'de 3 buzdolabımızdan bir tanesinin eksik olması kendini hissettirecektir. Özellikle kokpitte, kokpit masasının içindekinin çalışmıyor olması elimizin altında her zaman soğuk su ihtiyacını karşılama yönünde. Eğer tamir edebilirlerse de mükemmel olur. Bakalım işte bu sabah usta servis bir gelsin baksın.
Şimdi buradan çıkışta şöyle göstereyim. Böyle baş halatlarını direklere bağlıyorlar. Kıç halatları da normal pontona, iskeleye bağlanıyor. Şu üzerinde yürüdüğüm iskeleye. Ayrılırken önce kıç halatlarını biraz uzun bırakıyoruz. Tekne birkaç metre ileri gidebilecek şekilde. Ondan sonra baş halatlarını çözüp tekneden ayırıp, eğer burada kalıcıysanız oradaki direklere asıyorsunuz. Böylece baş halatlarınızdan kurtulmuş oluyorsunuz. Ondan sonra kıç halatlarınızı ayırıp direklerin arasından çıkıp devam ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Gelirken de önce tornistanda o direklerin arasından giriyorsunuz. Girerken de o direklerin üstüne bıraktığınız halatları tekrar alıp başı bağlıyorsunuz. Tonoz kullanmıyorlar bu marinada. O şekilde bir sistem var. Bunun nedeni de zannedersem burası Adriyatik'in en uç noktası. İşte Trieste, Slovenya, buralar Adriyatik'in artık en uç noktaları. Dolayısıyla Akdeniz'e pek alışık olmadığımız, daha doğrusu hissetmediğimiz ölçüde çok az olan gelgit buralarda oldukça hissedilir düzeyde. Yani nasıl diyebilirim, bir 70 santim, 60 santim, 70 santim civarında değişim oluyor. Gelgit kaynaklı su seviyesi yükseliyor, alçalıyor. Şimdi ayrılma hazırlıkları yaparken ben video çekiyorum, tembellik yapıyorum. Ömer Bey <laughs> su tankını ikmalini yaptı sağ olsun. Dediğim gibi seyrimizin ilerleyen safhalarında kendileriyle sohbetlerimize de sizler de eşlik edeceksiniz. Daha detaylı tanışma fırsatınız olacak kendileriyle. Gelgitlerden bahsettim. Bir miktar su seviyesinde alçalma, yükselme oluyor. Maksimum 70 santim diyebiliriz buna. Şimdi yakıt bize %20 seviyesinde teslim edildi tekne. Dolayısıyla çıkarken hemen şu çıkışta şurada, daha doğrusu şöyle göstereyim. Biz şurada teknemiz, şuradan şöyle çıkacağız. Hemen şöyle bir U dönüşü yapacağız şuradan. Hemen şu yanımızdaki iskeleye, yakıt iskelesi zaten, oraya bağlanacağız. Depomuzu, yakıtımızı bir fulleriz. Ondan sonra Slovenya'dan çıkış işlemleri için Piran'a gideceğiz. İşte buradaki firma yetkilisi zaten organize etmiş durumda bizim çıkış işlemlerimizi. Evraklarımız falan hazır umarım. Tabii oraya gittiğimizde göreceğiz bir eksimiz var mı diye. Ayrıca bir gümrük işlerimizi halletmek için bir kişi orada bizi bekliyor olacak.
Piran'dan çıkışımızı yaptıktan sonra artık Hırvatistan'a geri geçeceğiz. Hırvatistan'a seyrimize başlayacağız. Buradan işte yakıt almamız, yakıt aldıktan sonra buradan ayrılıp Slovenya'dan çıkış yapacağımız Piran'a varmamız yaklaşık 30 dakika civarında bir seyir gerektiriyor. Piran'dan çıkış yaptıktan sonra artık Slovenya'dan çıkışımızı yapmış oluyoruz. Ondan sonra Hırvatistan karasularına gireceğiz. Hırvatistan'da da girişi, Hırvatistan girişini Novigrad'dan yapmayı planlıyoruz. Bakalım Novigrad Marina'yla irtibata geçmedik. Önceden rezervasyon yapmadık. Çünkü buradan çıkış tarihimiz belirsiz. Mümkün olduğunca da burada eksiksiz çıkmaya uğraşıyoruz. Tabii ufak tefek eksikler olacaktır ama yaptırabildiğimizde burada yaptıralım istiyoruz. O yüzden Novigrad'a gittiğimizde telsizden yeriniz var mı diye soracağız, rica edeceğiz. Tabii Temmuz'un sonundayız. Bu bölgelerin de yoğun çalıştığı bir dönem. Dolayısıyla eğer ola ki Novigrad'da birkaç gece en azından giriş çıkış yapabileceğimiz, birkaç gece konaklayabileceğimiz bir yer bulamazsak Novigrad'ın hemen kuzeyinde yine Hırvatistan'da Umag diye bir yer var. Oraya döneriz. Olmadı oradan giriş yaparız. Umag biraz daha küçük bir yer, küçük bir kasaba. Orada sorunsuz yer bulabileceğimizi düşünüyorum. Ama plan ilk direkt Novigrad'a gidip oradan Hırvatistan'a giriş yapmak. Şimdi bizim şansımıza da buraya geldiğimizde çok uzun süredir, yani bir ay, bir buçuk aydır buraya yağmur yağmıyormuş. Su sıkıntıları var. Tekneyi normalde iç dış temizliğini yapıp tekneyi güzelce bir yıkayıp teslim ediyorlar. Ama rica ettiler, dediler ki şu susuz dönemde, çünkü hepsi kıvranıyor susuzluktan, yağmur yağsın diye dua ediyorlar. Tekne dışı yıkamalarını iptal ettik dediler. Kusura bakmayın dediler. Durumu anlattılar. Biz de anlayış gösterdik tabii ki. Tekne zaten öyle çok çok rezil durumda değil, kirli değil. Biz de hafifçe şöyle bir üstünkörü bir temizliğini yaptık. Öyle bir sorun da yok. Zaten teknenin içini temizlemişler, temiz bırakmışlar. Gayet güzel teknenin içi. Ama şansımıza şimdi biz ayrılırken, belki siz de fark ediyorsunuzdur videodan, bulutlar, hava kararmaya başladı. Hava raporuna baktım.
Tabii <laughs> bildiğiniz gibi böyle bulutların renginden, şeklinden öngörülerde bulunmaya çalışan birisi değilim. Dolayısıyla açtım hava raporlarını. Evet, bu gördüğümüz siyah bulutlar tepemizdekini teyit eder durumda. Bugün artık yağmur başlıyor. Slovenya kuraklıktan kurtulacak inşallah. Birkaç gün sürecek bu yağışlar. Güzel olacak. Belki de yağmurlu bir ortamda Slovenya'yı terk etmiş olacağız. Şimdilik durum böyle. Başka unuttuğum ne olabilir? Sizinle paylaşmam gereken. Şöyle aldıklarımızı kabataslak bir hızlıca sayayım. Ömer Bey ve oğlu İngiltere'de Utku seyredecek muhtemelen bu videoyu. Kendisine de buradan selamlarımı gönderiyorum. Bize dışarıdan uzaktan çok destek oluyor, yardımcı oluyor. Mesela araba kiralama konusunda yaşadığımız ufak tefek sıkıntılar, hatta araba kiralama rezervasyon konusunda, işte teknenin şişme botunun alınma konusunda, onun buraya transfer ettirilmesinde falan bizi büyük prosedürlerden, yüklerden, en azından burada kendi işimizle yoğunlaşmamızdan alıkoyacak şeylerden bizi kurtarıyor. Kendisine bir kez daha teşekkür ederiz. Bir tane çok güzel bot almışlar. Ve biz geldiğimizde dediğim gibi Utku Bey botu buraya ulaştırtmış, transferini sağlamış. Botu şöyle teknenin üstüne kapakladık. Botun büyüklüğü 2.60. Çok da güzel bir bot. Beğendim. Ona bir tane de dıştan takma motor olarak elektrikli bir motor seçmişler. Artık biliyorsunuz, çoğunuz beni de ikna etmeye çalışıyorsunuz bu elektrikli motorlar konusunda. Artık yavaş yavaş teknoloji o yönde ilerliyor. İyi de olacak ama ben hala çekincelerimi bildiriyorum. Benim için daha erken. Dizel motorları, içten yanmalı motorları tamamen terk etmek için. Başka usturmaçalarımız 3-3-6 tane normal standart usturmaça var. Şu siyahlardan vermişlerdi. Biz gittik birer tane de balon aldık. 2 tane balon usturmaça. Bir tane de şöyle büyük bir usturmaça aldık. Şöyle içeri giriyorum. Yağmur yavaş yavaş çiselemeye başladı. Aslında burası için güzel haber.
Teknenin içinde bir sonraki videoda artık gezdireyim. Teknenin içinde bir tanıtayım. Çok güzel bir dizayn şey olarak, tasarım olarak dediğim gibi çok hoşuma gitti. Mutfak tasarımı olsun, kabinlerin yükseklikleri, genişlikleri olsun. Bu boyut bir tekne için, 46 fit bir tekne için gayet gayet başarılı. Direkt güvertede bitirilmiş. Kabin içinde iç direk konmamış. Artık biliyorsunuz çoğu marka bu yönde tasarımlar yapıyor artık. Biliyorum pek çok arkadaşımız, dostumuz bu tasarımlara, yani güverte üstüne oturulmuş iç direği olmayan direk tasarımlarına biraz çekinceyle yaklaşıyorsunuz. Ama bence bu ön yargılı tutumunuzu biraz düşünün. Hiçbir firma, hele böyle büyük markalar o riski emin olmadan almazlar. Düşünün şu Hanse zaten ön yargılı bu sistemde bir direk kırarsa, bu nedenden dolayı olmasa bile kullanıcı hatası olabilir. Herhangi bir başka nedenden bile olsa bu sistem nedeniyle ön yargılarında sayesinde Hanse firması çok zor durumda kalır. Bunları tefe koyarlar. Dolayısıyla adamlar hesaplarını, kitaplarını, dayanım testlerini mutlaka en ince ayrıntısına kadar detaylı yapmışlardır, emin olmuşlardır. Ondan sonra bu sistemi koymuşlardır. Bence ona hiç takılmayın. Sağlamlık açısından iç direk varmış yokmuş ben çok fazla takılmıyorum. Detaylı hesaplarını, testlerini ben yapmamış olsam da bu büyük firmalara bu yönden güveneceğiz artık. Çünkü pek çok konuda güvenmemiz gerekiyor. Diyoruz ya, A kategori bir tekne alacağız. Ben A kategori tekne aldığımda sertifikasına da yazana göre konuşuyorum. A kategori bir tekneymiş bu diyorum. Ama gidip de o A kategori gerçek mi değil mi diye testlerini yapmıyorum. Bu firmalara bu yönlerden güvenmemiz lazım. Ve bunlar başarılı firmalar. Yani dünya çapında yıllardır çalışan firmalar. Durum bu şekilde. Ne yaptık? Usturmaçalardan bahsettim. İşte botumuzu aldık. Dingiyi aldık. Elektrikli motoru var. Yelkenlerimizin ikisi de ön yelkende, ana yelkende sarma tip yelkenler. Ana yelken direkt içi sarma tip yelken. Şöyle göstereyim. Hem fırsat oldu, güzel de oldu. Çoğunuz bana şu vinçin üzerinde şöyle bir zoom yapacağım ben kendimi kenara çekip. Şu direk üzerindeki vinç nasıl çalışıyor, o düzenek nasıl kullanılır? Bunu anlatmam yönünde pek çok İsteğiniz olmuştu. Pek çok arkadaş bu konuyu anlatmamı istemişti. Şimdi hazır bu teknede de bu direk üzerindeki furling sistemi, sarma ana yelken sistemini <clears throat> toplayan ya da açmamızı sağlayan vinç üzerine de fırsatımız olduğunda konuşacağız. Detaylı onu da anlatayım ben size. Durum bu şekilde. Tekne Amerikan bayrağına kaydoldu. Amerika'da şirket kurdular. Amerika'ya kaydettiler. Bildiğiniz üzere uzun zamandır ben Türkiye'den uzağım. Türkiye'deki son vergi sistemini, prosedürleri falan bilmiyorum. Ama söylenen bu Türk bayrağına geçmek için ödenmesi gereken sıfır bir tekne bile olsa vergiler artmış. Tabi bu fiyatlarda da insanın canını yakıyor. Gereksiz yere neden o büyük meblağlar verilsin diye insanlar da haklı olarak Amerikan bayrağını bir alternatif olarak değerlendiriyorlar. Gönül isterdi ki ikinci el olsun, yeni bir tekne olsun. Yurt dışından tekne aldığımızda bir Türk vatandaşı olarak ben bu Türk tekneyi dünyanın herhangi bir yerine yapacağım seyahatlerde kullanacağımda bu tekne dediğim gibi bir Türk vatandaşı olarak Türkiye'ye kaydedilsin. Bayrağı Türk bayrağı olsun. Gönlümüz o yönden yana ama nedense sesimizi bu konuda bir türlü duyuramadık yıllardır. Kendi içimizde de biraz böyle tek bir ses olamıyoruz maalesef. Şöyle rüzgar uğultusu gelmesin diye rüzgara döneyim. Umarım yetkililer bu konuyu düşünürler ve bizleri de kendi bayrağımızla dolaşma gururundan, onurundan mahrum etmezler. Dediğim gibi bir durumu genel bir sizle paylaşayım diye bu videoyu çektim. Bir sonraki videoda seyirlerimizde de artık başlamış oluruz. Onlardan çektiğim görüntüleri de başımızda geçenleri, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi de sizle paylaşırız. İçinde tanıtma fırsatım olur. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.